Buradaki bütün eserleri inceden inceye araştırma imkanı da elde etmiştir. bin beş yüz yirmi bir yılında Sinan kapıya çıkarak Belgrad Seferi Hümayun'una Yeniçeri olarak katılır. bin beş yüz yirmi iki yılında Rodos Seferi'nde bulunur. Katıldığı seferlerde ordunun geçmesini kolaylaştıracak yol ve köprülerin inşaat ekipleriyle beraber çalışır. Dönüşte subaylık rütbesine yükselir. bin beş yüz yirmi altı yılında ise Mohaç Seferi'ne katılır ve zemberekçibaşı yani baş teknisyen olur. Sinan bin beş yüz yirmi dokuzda Viyana, bin beş yüz otuz ikide Alman seferlerinde bulundu. bin beş yüz otuz dört yılında ise Irakeyn seferine katıldı. Bu seferde ordu Van Gölü kıyılarına geldi. Gölün karşı tarafında bulunan düşmanın durumunu bilmek ve buna göre hazırlıklarını yapmak isteyen Lütfi Paşa, Sinan'ı yanına çağırdı. İran ordusuyla savaş kaçınılmaz olunca Vezir Lütfi Paşa